Kız aç şu kapıyı, bak baban içeride uyuyor, kırdırtma bana kapıyı. Kay kız kenara. Al şunu sür.
Sağ ol.
Figen yapma böyle, bozma benim asabımı.
Babamı sevmediğin için mi nefret ediyorsun benden?
Ne diyorsun kız sen?
Niye sevmiyorsun beni? Ne suçum var benim? Ben mi istedim dünyaya gelmek?
Kızım öyle deli deli konuşma, saçmalama. Sen benim bir tanecik evladımsın.
Bırak. Mirat abiye dedin. Doğurduğumdan bile çok sevdim seni dedin. Duydum.
Saçmalama canım, olur mu öyle şey?
Niye anne? Niye babamla evlendin o zaman?
İnşallah senin bahtın benimkinden güzel olur. İnşallah senin sevdiğinde seni sever. İnşallah senin yüzün güler.
Ben bunca yıl babana katlandıysam, o kadar dayağa, o kadar işkenceye, kötüye katlandıysam ne için? Ha Figen? Tek senin için. Tek sana kıyamadığımdan. Ben senin saçını bir telini, dünyayı yakarım.
Annem.
Böyle işte. Çok canım yandı. Baban adam olaydı. Evine ocağına sahip çıkaydı. Belki ben de kaderim der kabul ederdim bir gün. Olmadı. Olamadı. Hiçbir şey sebepsiz durduk yere değil yani.
Ben ne diyeyim bilmiyorum ki. O da babam.
Bir tek bu yüzden zaten. Bir tek bunun için.
Mirat abi.
Adı batsın onun da. Dedim ya, bizimkisi kırık bir gençlik hikayesi. O gece de içim boşaldı. Söyleyiverdim. Yoksa bir şey olacağından değil tabii de. Aman neyse. Sen onu bırak. Şu Ferhat'la aranda ne oldu bana onu anlat. Doğruyu söyle ama.
Vallahi yok anne ya. Hani ben öyle Ece'ye yardım olsun diye aracı oldum.
Kız kaç defa söyleyeceğim sana. O kız senin arkadaşın falan değil. O seni kullanıp atar.
Ay anne neyimi kullanacak?
Daha neyini kullansın? O zilli okulda arkadaşlarına hava atacak diye benden bir araba dolusu dayak yedim be kızım. Daha neyini kullanacak? Hem hiç düşünmüyor musun? Allah korusun şu Ferhat'la filan. Adım bir çıksa mahallede bir daha seni kim alır? Kim yüzüne bakar? Düşünmüyor musun hiç?
Ya arkadaş hatırı diye işte.
Kızım, kaç kere söyledim sana. O kız senin arkadaşın falan değil. Şimdi sosyetesi düştüğü için senin suratına bakıyor. İşte o kadar.
Ay, çok önyargılısın. Hem Ece beni gerçekten seviyor. Hem güveniyor.
Gerçekten seviyor, öyle mi? A benim salak kızım. Madem öyle, git de ki o Ece arkadaşına, beni şu zengin arkadaşlarına tanıştır de. Bak bakalım ne oluyor ondan sonra. Sokar mı seni o sosyetik çevresine hiç?